Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi biz savaş oyunundayız. Oyunun ismini bilmiyorum yani. Öylesine girdim. Oyun bayağı güzel arkadaşlar. Senin devamını istiyorsanız gördüğünüz gibi çok güçlü. Ama zorlu 15 seviye olduğum için 13 seviye olduğum için zorlu. Ama sadece öfkeli kum taşı hep kum taşı okçulara geliyorum. Eğer öfkeli kum taşı askeri varsa hep ona geliyorum. Bakın mesela ben ne yapıyorum? Bunları taşıma şöyle dönüyorum. Can basıyorum. Bunlar çünkü güçlü diyorlar. Güçlü değil. Gördüğünüz gibi çok güçlü. Gördüğünüz gibi canı gözüne vuruyor. Mesela öldü. Öldü mesela şu an. Bir kere dönse ölür. Gördüğünüz gibi. Şu ana kadar 6K hasar verdim. Bir tane daha boss var galiba. Ondan sonra bitiyor. Çünkü az önceki maçta aynı şeyler yaptım. Aynı şeyleri yaptım. Sadece 2 boss, ay 3 boss var. Kum taşı golemi ve 300 can. Kum taşı atladı, 1300 can. Ve sonra kum taşı golemi tekrar ama daha güçlü. Yani 2K canı falan var. Ben galiba yaklaştık arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ama bu oyunu sevdim ben. Bu oyunun serisini istiyorsanız getirebilirim. Ama çok fazla yaygın yok videosu çekmeyeceğim. Çünkü hep aynı şeyleri yapıyorum. Yani full kaç bir de söyleyeyim çünkü canım çok az.
Biraz da bunu öldürdüğümüzü kullanıyorum. Para arkadaşlar. Evet, abone olmayı unutmayın. Ve kapat. Ki de abone olmaya başladı o videolar artık. Bakın arkadaşlar, Kum Golem. Galiba bu son boss. Konuşa konuşa şey kadar geliyor. Bakın bu çok güçlü. İlk başta arkadaşlar oyun sizin dodge'laması biraz zor. Bir tane dodge, bir tane hareketi var. Yerden dikenler çıkıyor. İşte hangi zaman diken çıkacağını anlayamıyorsunuz. Değişiyor. Bakın diken çıktı. Ama ben hareketlerini ezberledim. Ama ezberledim. Çünkü daha 15 seviye çocuk. Hem bu oyunda 200 seviye insanlar var arkadaşlar. Yani nasıl kastı? Kastı öldü. Gördüğünüz gibi boss, bu golem boss'u öldüğünde böyle yere çakılıyor. Inventory'e bakalım. Slot seç. Birinci slota seçerim derken lobby. Inventory'ye gidelim. Hemen inventory'ye gidip. Hayır kardeşim, istemiyorum. Bir. Hı. Bu ne? Oo. Güçlü. Bu ne? Sınırlı teklif mi? Oha. Ya o. Keşke Blox Fruits'te o 25 Robux verdiğimiz. Oo. 47 saati var da. Oha. Kömür nefesi. 2 günü kalmış ya. Oha. Hasarına nasıl bakacağız? Aynen Robux. Zort Robux'um yok. Hayran. Neyse arkadaşlar. Ben niye yüzüm yok? Benim niye yüzüm yok? Ya ben yüzsüz olmuşum.
Zor. O. Ve kaslı seçelim. Üf, tadından yenmez kardeş. Acaba neler çıkacak? Şu an iyice meraklandım arkadaşlar. Kesin kesin anında çok sert şeyler çıkacak. Video yalnız çok uzun oldu. Vur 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 vur. Oha, kupa şanslarına bak. Hayırdır siz basıp geldiniz? Hayırdır? Bu? Siz ne Basıp gelmişler. Saat. Galiba şu şimdiki özellik daha güçlü. Bak bir de öfkeli şey geldi hayvan ya. Arkadaşlar ben galiba kaslı yapabiliyorum. Ama hızlı seyahat yapayım. Yendim. Bu ne? Bu ne oğlum? Altın fırlatıyor. Ya hayvan ya. Allah'ım ben ölüyorum ya. Ben geberdim. Geberdim. Yüzde. Ben robot oynarken bu kadar hareket olmaz. Bak bunun 500. Gerçi arkadaşlar ben bunu niye öldüğümü de Allah rahmet eylesin. Olmaz. Büyük bölgesi başarısız oldu. Ben kısa kısa videolar yükleyeceğim. Öylece daha hızlı video yüklenecek arkadaşlar. Arkadaşlar eğer 5 abone olursak yüzümü göstereceğim. Anında 5 abone olma takviyesi. Oha, bir saatlik. Sadece şeyimi açmak zorundayız. Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoya görüşürüz.